Ünlü şarkıcının patronu Ferdi Aydın, Güllü'nün ölümünden kızı Tuğyan'ı sorumlu tutmuştu, hatırlarsınız. Dün iki şahitle birlikte Yalova Adliyesi'ne gidince olay daha da kızıştı. Davada gizli bir erkek tanığın ifadesi ortaya çıkarken iddiaların odağındaki Tuğyan'dansa yanıt gecikmedi.
Video kayıtlı bende şu anda zaten. Bu bir cinayettir. Yine söylüyorum, bu bir iddiadan çıktı artık. Bu bir yüzde doksan dokuz cinayettir.
Tanıklar Güllü'nün ölümünden kızı Tuğyan'ı sorumlu tuttu. Gizli erkek tanığın ifadesi ilk kez ortaya çıktı.
Bana dedi ki abi bir silahlı saldırı yapalım. Ya da motorlu biri annemin üzerine gitsin, şarampole yuvarlansın. Sonra vazgeçti, ben kendim atacağım balkondan dedi.
Güllü cephesinde sular durulmuşken patronu Ferdi Aydın'dan beklenmedik bir hamle gelmişti. Yalova Adliyesi'ne iki şahitle birlikte gelen Aydın, Güllü'yü kızı Tuğyan Ülkem Gülter'in öldürdüğünü iddia etmişti.
İçeride Tuğyan Hanım'ın en yakın iki arkadaşı var. Onların e, söylemleri var. E, Tuğyan Hanım'ın cinayeti işlediğini, bunu daha önceden altı aydır planladığını söylediler. Tuğyan Hanım'ın ona annemi öldürmek için bir katil bulur musun yazısı var. E, hepsini şahitler huzurunda sunduk.
Ardından Beyaz T V'nin sevilen programı Söylemezsem Olmaz'a bağlanan Aydın, olayın iç yüzünü bu sözlerle anlattı.
Ben bu cinayeti işledim ama keşke atarak yapmasaydım. Hani üzüldüm diyor. Daha önce çünkü silah ve daha önce silah ve araba kazasıyla öldürmeyi düşünüyormuş. Böyle kemikleri parçalanınca hanımefendinin vicdanı sızlamış söylemleri var.
Kızının cinayeti itiraf ettiğine dair net bir kayıt olup olmadığı sorulduğuna ise evet cevabını vermişti Ferdi Aydın.
Kızın sesi videoda itirafçı olarak duyuluyor mu?
Evet evet net duyuluyor. Yani etrafındaki en yakınlarının videoları var. Artık gerisi devletimizin bileceği iş.
Bu olayın ardından gizli bir erkek tanığın ifadesi ilk kez ortaya çıktı.
Bana dedi ki abi bir silahlı saldırı yapalım. Ya da motorlu biri annemin üzerine gitsin, şarampole yuvarlansın. Sonra vazgeçti, ben kendim atacağım balkondan dedi.
İddiaların hedefi haline gelen Tuğyan Ülkem Gülter ise ilk kez yanıt verdi.
Ben iki buçuk saat savcıya ifade verdim. Eğer bunlar doğru olsaydı savcı beni bırakır mıydı?
Gözler şimdi Güllü'nün dosyasına bakan hakimin vereceği karara çevrildi.